Herkese merhaba millet. Bugün sizlerle PUBG Mobile'a devam ediyoruz ve sizlerle arena oynayacağız.
Paket boy.
Yok arkadaşlar. Savaş oynayacağız arkadaşlar. İşte alışkanlık oldu. Ve arkadaşlar hesabımı geri aldım. Zaten bunu herkes biliyor zaten. Videosunu çektim. Aga ya arkamda. Aga adam nereden sıktı? Aha oradan sıkmış lan. Salih gel Salih. Salih Allah'ın aşkına koş. Salih koş kardeşim koş. Salih Allah. Ya. Salih ya. Baktık ya. Aga vallahi baktık ya. Salih'le geleceğim ben yalnız ha. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada hala 19 aboneyiz ya. Hala 19 aboneyiz ama ya. Valla bıktık hala ya. Bıktık ya. Valla bıktık arkadaşlar, bıktık. Buradayım aga ben. Aha burada şey var aga. İyi. Aga buradan böyle gidebilsem aga. Olacak da bayağı. İyi. Ama yine bana AK'den bıktık vallahi bıktık. Veya bu oraya gidersem ölebilirim. Ben ne? Aha. Boku yedik. Tüh. Öldü agam öldü. Aga bizim adam nerede? Bizim 3 numara. Adam geliyor ya. Şimdi gelme. Bak ya. Ama bu adam beni bir kere daha öldürmüştü. Benim diğer türlü bir kere daha öldürdü bu adam.
Hadi of ya. Aha. <laughs> Oyun baka girdim. Arkadaşlar video burada bitsin o zaman, güle güle. Aga bu videoyu unuttuk yani bu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, güle güle. Yani güle güle.